Dereden başlayarak nehre kadar her türlü akarsu rüyası iyi sayılır. Yalnız dere, çay, ırmak sularının saydam ve temiz olması gerekmektedir. Rüyada böyle bir akarsuyu gören veya kıyısında duran kimsenin bütün dertleri geride kalır. Sorunları kendiliğinden hallolur. Yaşamı bambaşka bir anlam kazanır. Ayrıca temiz, saydam akarsu bilgi, kültür, hikmet gibi anlamlar taşır. Akarsuda yüzdüğünü gören kimse zamanla adını duyurur. Tanınmış bir yazar, düşünür olabilir. Bu akarsu bir nehirse, yani çok genişse, saydam sular gürül gürül akıyorsa o zaman insan dünya çapında üne kavuşur. Tertemiz, berrak akarsu ayrıca güven ve inanç olarak da yorumlanır. Yani bu rüyayı gören kimse inanç ve güveni sayesinde pek çok şey yapabilir. Fakat akarsu bulanıksa veya çamurluysa, rengi kötüyse insan hileye sapabilir. Entrika ve türlü karanlık iş çevirerek başarıya erişir. Böyle bir suya düşen kimsenin yaptığı yolsuzluklar er ya da geç ortaya çıkar.